Neler söyleyeceğiz Gaziantep'e dair?
Gökhan Kurt, Gaziantep'te de saatlerdir yağış devam ediyor. Yaklaşık üç saattir aralıksız bir sağanak yağış söz konusu. Sadece Gaziantep'te değil, Kahramanmaraş ve Osmaniye'de de aynı zamanda ulaşımda da aksamalar meydana geldi. Birçok noktada su birikintileri ve e, su baskınları yaşanmış durumda. Bizler de yaklaşık bir saattir yoldayız. Pek çok noktada o baskınları gördük. İleride yolun kapalı olduğunu e, bize belirttiler. Şu anda o noktaya doğru yaklaşmış durumdayız. Bakın evet, burada artık yol tamamen su birikintisi nedeniyle kapanmış durumda. Araçlar da güçlükle ilerliyor. Biz burada araçtan ineceğiz ve yolu size ekranlara getireceğiz. Hemen orta kısımda bir otobüsün kaldığını görüyorum. Yine ileride de bir aracın da kaldığını. Bakın bu araçlar da şu anda yolda kalmış durumdalar. Onlar da ilerleyemiyorlar su birikintisi nedeniyle. Pek çok noktada bu su birikintileri meydana gelmiş durumda Gaziantep'te saatlerdir etkili olan sağanak yağış nedeniyle. Bakın şu anda bileklerime kadar, bu noktada bileklerime kadar, ancak ileride daha fazla ilerlediğimde dizlerime kadar bu birikintinin gelebileceğini belirtmem gerekir. Araçlar güçlükle ilerliyorlar şu anda gördüğünüz gibi. Bakın burada da tamamen artık işletmelerin bulunduğu noktaya doğru gelmeye başlamış durumda. Sizler de görüyorsunuz ekranlarınızda saatlerdir sağanak yağış devam ediyor. Meteoroloji uyarıda bulunmuştu sağanak yağış konusunda kilometreye elli kilogram ve üzerinde yağışın düşebileceğini belirtmişti. Ancak saatlerdir bu yağış devam ediyor. Gaziantep'in pek çok noktasında da su birikintileri oluşmuş durumda. İtfaiye ekipleri ve bir yandan da belediye ekipleri de bu biriken suları açmak için mücadele ediyor. Yetişmeye çalıştıklarını da belirtelim. AFAD ekipleri de aslında teyakkuzda, bunu da belirtelim. Onlar da meteorolojinin uyarısından sonra teyakkuz haline geçmişti. Buradaki birikintiyi açmak için bir vidanjör gelecek ve buradaki birikintiyi, su birikintisini e, gidermeye çalışacaklar. Bakın burada da bir otobüsün kaldığını görüyorsunuz. Lastiğin hemen üst kısmına kadar geliyor. Ve şu anda bakın benim dizime kadar bu suyun geldiğini sizler de görebiliyorsunuz. İçeride vatandaşlar var. Onlar da şu anda çıkamıyorlar. Vatandaşları görüyorsunuz. Ne kadardır buradasınız?
Bir saat oldu.
Bir saattir. Ekipler birçok noktada işte bu birikintiler olduğu için vatandaşlara yetişmeye çalışıyorlar. Onların da burada aracının kaldığını görüyorsunuz. Hemen ileride de araçlar bu noktaya gelemiyor. Sol taraftan tahliye ediliyorlar. Birikintiyi görüyorsunuz bakın. Bu noktaya kadar geliyor. Hemen sol kısımda da su birikintilerinin olduğunu görüyorsunuz. Birçok noktada var. İtfaiye ekiplerine bakın. İtfaiye ekipleri de onlar da teyakkuz halindeler. Yetişmeye çalışıyorlar. Sağanak yağış saatlerdir devam ediyor burada. Polis ekipleri de yine bir yandan vatandaşlara, ihbarlara yetişmeye çalışıyor. yüz on iki komuta merkezine çok sayıda ihbarda bulunulduğunu da ifade etmek gerekir. Suyun altında ne var görmüyorum. Şu an kaldırıma çıktım. Bakın araca bakın.
Güçlükle ilerliyor araçlar. İtfaiye ekiplerini, ambulans ekiplerini görüyorsunuz. Onlar da yetişmeye çalışıyorlar. Olumsuz bir ihbar mı var? Ambulanslar niye gidiyor bilmiyorum ancak bir trafik kazası olabilir. Saatlerdir işte bu şekilde devam ediyor. Sağanak yağış etkili oluyor. Depremin vurduğu noktalarda Kahramanmaraş'ta, Osmaniye'de, Gaziantep'te sağanak yağış yaklaşık üç saattir devam ediyor. Şehir merkezinde birçok noktada su birikintileri oluştu ve e, yoğun bir yağış nedeniyle de ekipler de teyakkuz halinde bu ihbarlara yetişmeye çalışıyorlar diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım Gökhan Kurt.
Evet Mehmet, şimdi yağış tabii etkili. Ne kadar bir süre daha etkili olmasını bekliyoruz ve ekranları da getiriyoruz. Senden biraz daha etrafımızı da göstermeni rica edeceğiz tabii bu noktada. Ee, ne kadarlık bir alan şu an tamamen suyla kaplanmış durumda?
Gökhan Kurt, meteorolojinin uyarısı gece boyunca devam edeceği yönünde ancak sabah saatlerinde de yine yağışın devam edeceğini belirtelim. Bu anlamda da vatandaşlara da bizler de su baskınlarına karşı uyarmış olalım. Tabii Gaziantep'te birçok noktada bu su birikintilerini görmek mümkün. Bizler şu anda neredeyiz? Beykent Mahallesi var. Aslında Gaziantep'in üst kısmı kuzeyindeyiz. Kuzeyinde bulunan noktalarda bu birikintiler var ancak şehir merkezinden geçmiştik biraz önce. Orada da yoğun bir şekilde yağış devam ediyor. Orada da su birikintileri var. Vatandaşlar e, ekiplere sık sık ihbar yapıyor ve ben bu noktaya gelirken aslında birçok noktada da vidanjörlerle o birikintileri e, ekipler tıkanan noktaları özellikle açmaya çalışıyorlardı. Şu anda sizler de bakın görüyorsunuz, araçlar burada zaman zaman geçmeye çalışıyor ancak bazı araçların özellikle alt geçitlerde e, geçemediğini, sıkıntı yaşadığını ifade etmek gerekir. Orada da yine mahsur kalan araçlar var. Burada yaklaşık baktığım zaman bir kilometrelik alanda bir su birikintisini görüyorum. Geçmek isteyenler, cesaretlenip geçmek isteyenleri görüyorsunuz. Onlar geçiyorlar, araçlarına güvenenler. Sol taraftan yol açılmış durumda. Bu sol tarafta bir e, böl, bölünmüş bir yol var. Buradan da ekipler vatandaşları o noktaya yönlendiriyor. Ancak bu otobüs daha fazla ilerleyememiş. İçerisinde de vatandaşlar var. Burada bekliyor. Suyun bir an önce tahliye edilmesini bekliyor. Birçok noktadan da aslında ihbarlar yapılıyor. Aynı zamanda şehir merkezinde de pek çok noktada su birikintilerinin olduğunu ifade etmek gerekir. Gaziantep'in yanı sıra Kahramanmaraş'ta da etkili olması bekleniyordu sağanak yağışın. Yine e, özellikle Osmaniye'de de etkili olması bekleniyordu. Kameraman arkadaşım o noktaları bakın şurayı da gösterebilirse. Burada da yine su birikintisinin olduğunu ifade etmek gerekir. Elbette ki saatlerdir yağış devam ediyor. Saat dokuz itibariyle yağış başlamıştı. Şu saate kadar da e, aralıksız devam ediyordu. An itibariyle biraz etkisini azaltmış durumda ancak meteorolojinin Yağış uyarısı devam ediyor. Zaman zaman yağış yeniden hızlanıyor ve zaman zaman da yavaşlıyor. An itibariyle yeniden hız, hızlanmaya başladı, etkisini göstermeye başladığını ifade edelim. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da beklenen yağışların bu akşam saatlerinde itibaren etkili olacağını belirtmişti meteoroloji. Kahramanmaraş, Osmaniye, Malatya, Adıyaman, Elazığ çevreleriyle Gaziantep'in doğusunda bu gece ve yarın etkili olacağını belirtti. Yine aynı zamanda Tunceli, Bingöl, Muş, Diyarbakır, Mardin, Batman, Siirt, Bitlis, Şırnak ve Hakkari çevreleriyle Şanlıurfa'nın kuzeyinde kuvvetli yağış beklentisinin olduğunu, metrekareye elli kilogram yağışın düşeceğini ifade edelim. Diyarbakır'ın ve Adıyaman'ın kuzeyinde de kuvvetli yer yer çok kuvvetli yağmur ve sağanak beklentisi var. Yine Van, Erzurum ve Erzincan'ın güneyinde, Hakkari'nin kuzeyi ve Şırnak'ın doğusunda da yüksek ve dağlık kesimlerde yoğun kar yağışı bekleniyor. Olumsuz hava koşulları pek çok noktada etkili. Sık sık önümde de itfaiye araçlarının geçtiğini görüyorum. Onlar da, ekipler de aslında bu ihbarlara yetişmeye çalışıyorlar. Çünkü pek çok noktadan birbiri ardına ihbar yapılıyor. Biraz önce gösterdim su seviyesini sizlere. Kaldırımı şu an göremiyorum. Dikkatli bir şekilde indiğimde bakın dizlerime kadar suyun geldiğini sizler de görüyorsunuz. Ve an itibariyle de yağış devam ediyor. Duracak gibi de görünmüyor. Saatlerdir işte bu şekilde yağan sağanak yağışla pek çok noktada su baskınlarına, taşkınlarına neden olmuş durumda. Bazı iş yerlerini, bazı bodrum katlarında su bastığını ifade edelim. Şu anda sizler de görüyorsunuz. Burada da yine suyun birikmesi sonucunda bazı araçlarda geçemiyorlar. Onlar da yine burada kalmış durumda. Sol taraftan, diğer yoldan araçlar geçmeye çalışıyorlar. Ekipler bu noktaya da müdahale edecekler. İhbarlara yetişmeye çalıştıklarını belirttik. Bir itfaiye aracının buraya geldiğini görüyorum. Sizler de şu anda kameraman arkadaşım Mehmet Ali Bağ bu noktaya gelebilirse. Bir itfaiye aracı buraya geliyor. İtfaiye aracı da yine bu noktada müdahale edecek. Buradaki birikinti, su birikintisini gidermeye çalışacaklardır. Ekipler aynı zamanda bu araç içerisinde mahsur kalanları da oradan tahliye edeceklerdir. AFAD ekibiymiş. İtfaiye olarak gördüm, özür diliyorum. AFAD ekibi şu anda bu noktaya geldi. AFAD ekipleri burada hemen o otobüste kalan vatandaşları almak için geldiler. Onlar da burada başka bir ihbara da gidiyor olabilirler. Ancak şu anda orada durduklarını görüyorum. Evet, AFAD ekipleri durdular. Müdahale edecekler. Hemen o noktaya doğru ilerleyelim. Yağış hala etkilisini devam ettiriyor. Şu anda yeniden hızlanmış durumda.
Mehmet, Mehmet şu an o mahsur kalan otobüste, duran otobüste kaç yolcu bulunuyor?
Sağanak yağış yeniden Kaç kişi var içeride? Kaç kişi var? on kişi.
on kişi.
on kişinin olduğunu söylüyorlar. AFAD ekibi şu anda bu noktaya gelecek ve buradan onları muhtemelen alacaklar ama nasıl alacaklarını ben şu anda bilemiyorum. on kişi var otobüsün içerisinde. AFAD ekipleri de burada. Pek çok noktada aslında bu manzara var. Su birikintileri nedeniyle mahsur kalan vatandaşlar var. Ekipler de işte bu mahsur kalan vatandaşlara yetişmeye çalışıyorlar. Şu anda sizler de gördünüz. AFAD ekipleri buraya geldiler ve müdahale edecekler. Otobüste bulunan on kişiyi oradan çıkaracaklar. Pek muhtemeldir ki takviye bir ekip daha bu noktaya istenebilir. <coughs> Saatlerdir devam eden sağanak yağış sonucunda Gaziantep'in pek çok noktasında bu durum meydana gelmiş durumda. Şiddetli bir yağış var. Yaklaşık üç yıldır Gaziantep'teyim. Ben bugün gördüğüm yağışı görmedim. Bunu ifade edeyim. Çok şiddetli bir yağış vardı. Saatlerdir devam ediyordu. Çimento Kavşağı denilen bir nokta var Gökhan Kurt.
Evet.
Orada da yine e, aynı zamanda su birikintisi olduğunu belirtti ve ekiplerin oraya da müdahale ettiğini belirtelim. Şehir merkezinde pek çok noktada müdahale devam ediyor. Buraya da AFAD ekipleri geldiler. Su seviyesi oldukça yüksek. Buradan nasıl bir tahliye gerçekleştirilecek ekranlara getireceğiz. Pek çok noktada yağış etkili oluyor. Meteoroloji bu noktada uyarı gerçekleştirmişti. Gaziantep, Kahramanmaraş, Malatya, Adıyaman için uyarıda bulunmuştu. Halihazırda bu uyarı devam ediyor. Bu gece ve sabah saatleri itibariyle de bakın buradan bir vatandaşı aracı aldılar. Hemen evet, otobüsün kapısından AFAD aracına şu anda aldılar vatandaşları. Geçmiş olsun. Evet, şu anda otobüsün kapısından buradan bir tahliye. Buradan bir tahliye yapılıyor.
Mehmet, o bölgede suyun yüksekliği ne kadar?
AFAD aracıyla şu anda otobüsteki on kişiyi tahliye ediyorlar. Ekranlarınıza getiriyoruz. A Haber canlı yayında.
Burada arızalanmıştı otobüs su birikintisi nedeniyle ilerleyememişti. Su birikintisi nedeniyle de vatandaşlar otobüsten inememişlerdi. AFAD ekipleri araçlarını alarak şu anda suyun olmadığı noktaya vatandaşları çıkaracaklar. Tekrar gelecek ve yine aynı şekilde otobüsün kapısından diğer vatandaşları da tahliye edecekler. Pek çok noktada işte bu tahliye işlemleri devam ediyor. Su birikintisinin olduğu yerlerde vatandaşların mağdur olmamaları için ekipler teyakkuz halindeydi. Halihazırda da yetişmeye çalışıyorlar. Çünkü pek çok noktadan birbiri ardına ihbar geliyor. Şehir merkezinde de yine su birikintisinin olduğu, e, taş, su taşkınlarının olduğu noktalar var. Burada da yine su birikintisi nedeniyle işte bu otobüste on kişi mahsur kalmıştı. Otobüste bulunan vatandaşları sizler de biraz önce ekranlarınızda gördüğünüz AFAD ekipleri aldılar. Bir kısmını aldı. Onları evet suyun olmadığı noktada, birikintinin olmadığı noktada indirdi. Tekrar buraya gelecek ve kalan diğer vatandaşları da alacaklar. Yağış yeniden hızlanmış durumda. Saatlerdir devam ediyor. Bir an olsun durmadı. Saatlerdir devam ediyor. Zaman zaman etkisini yitirse de yine aniden hızlandığını ifade edelim. Araç yeniden buraya geliyor. Yine kapısına yanaşarak oradan vatandaşları ekipler tahliye edecekler. Canlı yayında kurtarma anlarını ekranlarınıza getiriyoruz. Evet, tekrar buraya yanaşıyor ekipler.
E, Mehmet, kısa süre içerisinde AFAD ekiplerinin olay yerine ulaştı.
Pek çok noktada birbiri ardına ihbarlar yapılmış durumda.
Kısa
Bir başka otobüs geldi buraya. Vatandaşlar bu otobüslere bindiriliyorlar. Diğer otobüse alınarak buradan götürülecekler.
Evet.
Şu anda içeride kalan diğer vatandaşları alıyorlar.
Mehmet, tabii çok etkili bir sağanak yağış var bölgede.
Yağış nedeniyle Gaziantep'in pek çok noktasında işte bu su baskınları meydana gelmiş durumda.
Gaziantep'in geriye kalan bölgeleri için neler söyleyeceğiz şu ana dair?
Şiddetli yağışsa devam ediyor, hala durmuş değil. Bu sebeple vatandaşları bizler de uyaralım. Mecbur kalmadıkça trafiğe çıkılmaması konusunda uyaralım. Çünkü birçok noktada bu su baskınları meydana gelmiş durumda. Özellikle sürücülerin trafikte dikkatli olmaları gerekiyor ki e, otoyolunda, otobanda da yine dikkatli olmaları gerekiyor. Çünkü bizler biraz önce otobanın oradan geçtiğimizde e, toprakta bulunan çakıl taşlarını tamamen yola sürüklemiş durumda. Ansızın bu birikintiler karşınıza çıkabiliyor. Bu sebeple de karayolunda ilerlerken vatandaşlarımız özellikle dikkatli olması gerekiyor. Kalan diğer vatandaşları da AFAD ekipleri şu anda kurtardı. Onları da yine su birikintisinin olmadığı noktada araçtan indirecek ve ardından da yine bu otobüse vatandaşlar nakledilecek.
Bu otobüste buradaki su tahliye edildikten sonra muhtemelen buradan alınır. Pek çok noktada işte bu ihbarlar var. E, belediye ekipleri de bir yandan da tıkanan noktaları, aslında şehir merkezinde çok sayıda tıkanan nokta var. Oraları da açmaya çalışıyorlar. İtfaiye ekipleri de teyakkuz halinde. Pek çok noktada işte bu su baskınları meydana gelmiş durumda. Ekranlarını yeni açanlar için bizler su seviyesini bir kez daha gösterelim. Bakın burası kaldırım. Şu anda bileklerime geliyor. Kaldırımdan indiğimde ise tamamen su seviyesini dizlerime kadar geldiğini görebiliyorsunuz. <coughs> Araçlar buradan geçemiyorlar. Araçlar diğer taraftan dönerek geçiyorlar. İşte bu otobüs buradan geçmeye çalıştığında arıza yaptı. İçerisinde bulunan on kişi AFAD ekipleri tarafından çıkarıldı ve bir başka otobüse alındı. Şu anda buradaki manzarayı da ekranlarınıza getirdik. İşte pek çok noktada aynı durum söz konusu, aynı manzarayı görmek mümkün. Ekipler diğer vatandaşları da birikintinin olmadığı noktada araçtan indirip bu otobüse nakledecekler. Soğuk bir hava var. Yağış yeniden etkisini kaybetmiş durumda ancak tamamen durmuş değil. Zaman zaman yeniden hızlanıyor. Yaklaşık üç saattir dört saattir bir yağış söz konusu. Sağanak yağış sonucunda da pek çok noktada da işte bu şekilde su birikintileri meydana gelmiş durumda, taşkınlar meydana gelmiş durumda. Bazı evlerin ve iş yerlerinin giriş katları özellikle su basmış durumda. Yukarıda da yine görüyorsunuz. Kapıyı mı çekeyim? Hazır ıslanmışım ben kapı. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi AFAD ekipleri orada diğer vatandaşları da indirdiler. Onlar da yine bu otobüse binecekler. Ardından da buradan gidecekler. Ekranlarınıza getiriyoruz. Pek çok noktada işte bu yağışın etkisiyle su baskınları meydana gelmiş durumda. Meteoroloji uyarısını yapmıştı. Bizler de bir kez daha meteorolojinin uyarısını yenileyelim. Ee, Gaziantep, Kahramanmaraş, Osmaniye, Malatya, Adıyaman'da yağış beklentisi bu gece ve yarın sabah itibariyle devam ediyor. Bu sebeple vatandaşların ani su baskınlarına karşı dikkatli ve temkinli olmaları isteniyor. Bu sebeple yağışın meydana geldiği noktalardan biri de Gaziantep'ti. Gaziantep hem şehir merkezinde hem de kuzeyinde yüksek kesimlerde de yine yağış etkili oldu. Bu sebeple pek, pek çok noktada da su taşkınları meydana geldi. Halihazırda buradaki taşkını ekranlarınızda görüyorsunuz. Bakın araçlar birisi yeniden geçmeye çalışacak. Mehmet Ali Bağ benimle böyle birlikte gelebilirse geçmeye çalışacak. Ancak sol tarafı kullansalar aslında daha iyi. Çünkü bu otobüs gibi diğerleri de arıza yapabilir.
Evet, bir otobüsün geçtiğini görüyoruz. İçerisinde yine yolcu var. İşçi servisleri. Kaldırım var burada. Kaldırım var. Şu anda görüyorsunuz yeniden bir yolcu servisi var burada. İşleri taşıyan bir otobüs tekrar geçmeye. Bakın biraz önce durduğunu ifade etmiştim sağanak yağışın. Sağanak yağış yeniden etkisini başlatmış durumda. Halihazırda yeniden hızlandı. Zaman zaman hafifliyor yağış ancak zaman zaman yeniden artıyor. Bir yolcu otobüsü tekrar o yoldan geçmeye çalışacak ve bir işçi taşıyan servis aracını görüyoruz. Vardiya değişimi saati şu anda onlar da bir yandan iş yerlerine ulaşmaya çalışıyorlar. Çünkü ileride fabrika organize sanayi bölgesi var. Oradaki durum ne şu anda bilmiyoruz. Oradan herhangi bir ihbar almadık ancak biraz önce itfaiye ekiplerinin de oraya gittiğini gördük. Sık sık pek çok noktada itfaiye ekiplerini ve AFAD ekiplerini görmek mümkün. AFAD ekipleri biraz önce otobüste mahsur kalan on kişiyi kurtardılar. Buradaki su birikintisini açmak için de ekipler çalışma başlatacak. Pek çok noktada işte bu ihbarlar sebebiyle ekipler de ihbarlara yetişmeye çalışıyorlar. Bu araç da burada kalmış. İçerisinde biri var mı? Muhtemelen var, soralım. Arıza mı yaptı? Geçmiş olsun. Arıza mı yaptı? Geliyor. Tamam. Geçmiş olsun. Canlı yayındayız. Evet, aracın arıza yaptığını ve bir yakınını aradığını söyledi. Çekiciyle geldiğini söyledi. Yol kapatıldı şu anda, servis araçları sol taraftan devam edebilirler. Onlar sol taraftan ilerliyorlar ancak su seviyesi oraya ulaşırsa bu yol tamamen kapacı, kapanacağı anlamına geliyor. Çünkü su seviyesinin oraya doğru ilerlediğini görüyoruz. Yükselmeye devam ettiğini görüyoruz. Yağış da bir yandan devam ediyor. Eğer o noktaya da ulaşırsa işletmelere kadar ulaşacağı anlamına geliyor ve bu yolun da kapanacağı anlamına geliyor. Şu anda da halihazırda yoğun bir şekilde yağış devam ediyor. Halihazırda burası da önemli bir yol çünkü organize sanayi bölgesine vardiya değişimi servis araçları, işçileri taşıyan servis araçları o noktaya ilerlemeye çalışıyor. Pek çok noktadan siren sesleri duyabiliyorum. Ekipler itfaiye araçlarının geçtiğini görüyorum oradan yine. İleride muhtemelen organize sanayi bölgesine gitmeye çalışıyor olabilirler. O yolda da yoğun bir su birikintisi vardı. Ekipler bizler buraya gelirken orayı açmaya çalışıyorlardı. Şehir merkezinde de yine pek çok noktada bu su birikintilerinin olduğunu ifade etmek gerekir. Sebep, bu sebeple de ulaşımda aksamalar meydana geliyor. Ne yazık ki halihazırda da yağış etkisini sürdürmeye devam ediyor. Bakın şu anda ben Birikintinin içerisindeyim. Neredeyse dizlerime kadar ulaşıyor. Bir an olsun durmuş değil. Saatlerdir işte bu şekilde yağış devam ediyor. Araçları o tarafa yönlendiriyorlar. Bakın servis araçları birbiri ardına geçiyorlar. Vardiya değişimi olduğu için organize sanayi bölgesine işçi taşıyan servis araçları bunlar. Biraz önce on kişi burada mahsur kalmıştı. Onları bir başka servis aracı gelip aldı. AFAD ekipleri kurtardı vatandaşları. Bakın bir vidanjör yönlendirilmiş durumda buraya. Buradaki tıkanıklığı gidermek için. Ancak yetişebilmek de aslında mümkün değil. Çok şiddetli bir yağış var. Saatlerdir devam eden çok şiddetli bir yağışın olduğunu ifade edelim. Şu anda da hala devam ediyor bu yağış. Hibritten düştüm arkadaşlar, beni bir arayabilirlerse. Şu anda da devam ediyor. Halihazırda da sağanak yağış yaklaşık bir saattir etkisini daha da arttırmış durumda. Gaziantep, Kahramanmaraş, Osmaniye, Malatya, Adıyaman için meteoroloji uyarmıştı. Bu uyarı devam ediyor. Sabah saatlerine kadar da yağışın devam etmesi bekleniyor. Vatandaşların su baskınlarına karşı dikkat etmesi gerekiyor. Trafikte yaşanacak olumsuzluklara karşı dikkat etmesi gerekiyor. Bizler de bu uyarıyı yeniden yapmış olalım. Gaziantep'te pek çok noktada işte bu şekilde gördüğünüz gibi su baskınları meydana gelmiş durumda. Ekipler de işte bu ihbarlara yetişmeye çalışıyorlar. Bizler buradayız, haber nöbetimizi sürdürüyoruz. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz.
Evet, Mehmet Geçgel'e ve kameraman arkadaşımız Mehmet Ali Bağ notlar için teşekkür edelim. Mehmet zor bir yayın gerçekleştirdi. Bir kez